Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM'le yüzde yüz gerçek analizden herkese selamlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Acil yayınla beraberiz. Acil yayınla karşınızdayız. Neler oluyor hemen onu bir değerlendirelim hızlı bir şekilde. Ee, Pazar günü verisini görmek lazım. Haftalık kapanışı görmek lazım ama şu an itibariyle elime gelen sinyallerdi. Topladığım verilerdi. Pazartesi itibariyle kanlı bir pazartesi geçirme ihtimalimiz, piyasanın pazartesi kötü bir şekilde düşüşle geçirme ihtimali, haftaya bir düşüş sinyaliyle başlama ihtimali oldukça yüksek gözüküyor dostlar. Ee, tabii bunu tekrar teyidini almak lazım. Ee, pazar günü kapanışını kesinlikle görmek lazım. Yani bugün son iki gündür elime gelen verilere göre sürekli gelenler düşüş sinyalli, sürekli gelenler düşüş sinyalli. Ethereum güzel bir pump yaptı. iki bin yirmi bir dolara kadar gitti. Hafta sonuna bağlı olarak yaşanan bu yükseliş ve pump'ın sinyalini sizlere sabah saatlerinde erkenden vermeye de çalıştım. Twitter'dan bildiriler geç düşüyor diyen diyenler var. Geç düşemez. E, neden diye sorarsanız Discord'a yazdığım an Twitter'a da atıyorum. Yani kopyala yapıştır yapıyorum. Aynı anda geliyor. E, Twitter'a geç gitmiyor yani. Twitter'dan o yüzden takip etmeniz sizin açınızdan değerli olacaktır. Bugün U M A'da yüzde otuza yakın bir kar aldık. Sürpriz coinlerin hepsinde tek tek kar alıyoruz. A N K R'de, U M A'da. Ondan sonra bir parite daha vardı, hatırlamıyorum şimdi. iki üç paritede güzel karlar kopardık. Yine altcoin'lerde hala daha pozisyonlarımız açık. Onlarda da kardayız. Bitcoin'de de kardayız. Ee, genel olarak bu pozisyonları yavaş yavaş kapatma zamanı geliyormuş gibi geliyor bana. Topladığım veriler üzerinde çalışmaya devam ediyorum. Ee, hafta sonu yaşanan bu pump, yaşatılan bu gereksiz yükseliş hacim Bitcoin'e ve altcoin'lere kötü bir şekilde etki edecek. Neden diye sorarsanız Bitcoin ağır ağır yavaş yavaş yirmi yedi bin yirmi sekiz bin dolarlara çıkması gerekirken e, hafta sonu pump'ı ile birlikte bir anda gelen yirmi dört bin sekiz yüz yetmiş üç yükselişi ve Ethereum'da gelen iki bin yirmi bir dolar yükselişinin kar satışları şu an gerçekleşiyor. Hızlı bir şekilde nakite çıkıyor yatırımcı. Ee, dışarıdaki borsalardan, özellikle Amerikan hisseleri kapanıyor biliyorsunuz hafta sonu. Aralardan gelen yatırımcının burada fırsat yaratabilecek, fırsat yaratmak amaçlı veyahut da insanları içeri çekip kendileri daha çok para kazanma amaçları yaptıkları işlemle piyasayı şişiriyorlar. Açıkçası hiç hoşuma gitmiyor. Hafta sonu özellikle bu şekilde pumpların yaşanması hiç hoşuma gitmiyor. Bu sefer long ağırlıklı bir hafta sonu geçirdik ve şimdi bunun kar satışları gerçekleşiyor gibi geliyor.
Yarın da bir pumpa devam edebiliriz. Yarın da kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ethereum kırk, iki bin kırk yediyi deneyebilir. Belki çok ciddi bir hacimle iki bin iki yüz üçe yükselebilir. Veyahut da Bitcoin tarafında beklenilen yirmi altı bin dokuz yüz yirmi yedi bin bandı gelebilir. Ee, yarın da bir şeyler görebiliriz piyasa üzerinde. Böyle garip, anlamsız bir anda içeri para girip yükselişleri yarın da tanık olabiliriz. Long pozisyonları yarın da devam edebilir. Bugün kar aldıklarına bakmayın. Biraz aşağıya salıp tekrar bu pozisyonları long olarak içeri de girebilirler. O yüzden şimdilik veri toplamaya devam ediyorum kendi adıma. yirmi dört bin üç yüz kırk sekiz desteğinde tutunabilecek mi bugün, onu da göreceğiz. Bitcoin bugün ilk defa yirmi dört bin üç yüz kırk sekiz üzerinde mum kapatmaya çalışacak Bitcoin. Kapatabilecek mi, kapatamayacak mı hep birlikte göreceğiz. Kapatamazsa tekrar aşağıda yirmi üç yedi yüz on üçü dener. En kötü ihtimal yirmi iki yedi yüz on yediyi dener. Şu an deneyeceğini düşünmüyorum. Yani, e, yirmi iki yedi yüz on yedilere kadar salacağını, oraları test edeceğini düşünmüyorum. En baba gidip görebileceği yerler yirmi üç yedi yüz on üç gibi duruyor. Ee, oraya, orası bile emin değilim yani. yirmi dört üç yüz kırk sekizi kaybetmediği sürece yirmi üç yedi yüz on üçü de denemek istemeyecektir. Tamamen bu geceki kapanışa bakacağız. Üçüncü, e, beşinci dört saatlik mumumuzu atıyoruz şu an. Günlük mumu da kapamamıza çok bir şey kalmadı. Saat on. beş saatimiz var dostlar. beş saat içerisinde göreceğiz. Üzerinde kapatacak mı, kapatmayacak mı? Şahsi fikrim, daha hala netleştirmiş değilim. Ee, Pazar günü gece saat üç buçuk yayında biraz daha net okuyacağız ekranları. Bu gece gelecek olan verileri de toplayacağız. Bu gece gelecek olan kapanışla birlikte gelecek olan veriler üzerinde de çalışacağız. Benim şahsi kanaatim, şu ana kadar topladığım veriler üzerinden konuşuyorum. Şahsi kanaatim pazartesi günü kötü bir gün olacak gibi geliyor bizim için. İnşallah öyle olmaz. İnşallah hazır ne güzel yükseliyorken hedefimize kadar gideriz. Piyasa bizi sıkıntıya sokmaz. Tabii ki de içimden geçen bu. Ümitlerim de bu ama gördüğümü de sizlerle paylaşmak zorundayım. Yarın yirmi çift sıfırda canlı yayında olacağız. Sabah arka bahçe yayınımız olmayacak bugün. Discord'da zaten bildirimleri paylaşıyoruz sürekli. Yarın yirmi çift sıfırda ve gece üç buçukta beraberiz. An ve an piyasayı değerlendireceğiz. Şimdilik tekrar söylüyorum, elime gelen sinyaller düşüş yönlü. Bunları konuşmak için hala erken. Daha bugün cumartesi. Cumartesiyi bitiriyoruz. Pazarımız var önümüzde. Bir günümüz daha var. Ee, yine gelecek olan verileri toplamakla yükümlüyüz. Onlar üzerinde çalışmakla yükümlüyüz. Sağlamasını yapacağız, doğrulamasını yapacağız. Ona göre de hareket edeceğiz. Ya elimizdeki tüm her şeyi satıp yüzde yüz nakite geçeceğiz. Bir kere daha kripto piyasalarının ne yapmaya çalıştığını görmeye, anlamaya çalışacağız. Ya da e, kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. An itibariyle kar oranlarımız güzel. Kazanç oranlarımız güzel. E, bundan mutluyum. Ama bu, bu benim cebime girmediği sürece daha bunu tamamlamış değilim. Yani kazançlara baktığın zaman evet güzel gözüküyor. İyi para kazanıyoruz. Eyvallah, çok şükür. Ama daha o parayı cebe koymadık. Şimdi asıl büyük mevzu burada patlıyor işte.
Bir düşüş geliyor ve artık o karları cebe indirme zamanı mı? Yoksa fake atıp yoluna devam edecek, satarsak biraz daha kar edebileceğimiz e, işlemlerden çıkmış mı olacağız? Burayı kavramak çok önemli. Bunu okumak, bunu anlamak çok önemli. Ben de onun için çabalıyorum dostlar. Bakacağız, kısmet. Yani <laughs> okuduğumuz şeyler aniden değişebiliyor. Belki satarız, piyasa kaldığı yerden devam eder. Biz de dışarıdan izleriz, deriz ki buraya kadar kazandık. Çok şükür artık gerisine de yapacak bir şey yok. Bundan sonrası bekleme deriz. Ya da e, çıkarız, bir anda piyasa çöker. Son on veya on birinci düşüşü bildiğimiz gibi bunu da biliriz. Ondan sonra piyasanın nereye gideceğine bakarız. Önümüzdeki ay itibariyle zaten ben Bitcoin'de tekrar düşüş sinyalleri bekliyorum. Yani bu ay bittikten sonra önümüzdeki ay tekrar Bitcoin'de yirmi bin dolar, on yedi bin beş yüz dolarlara kadar bir geri çekilme bekliyorum. Bu şu an ekranlarda gördüğünüz kanal yapısının bozulmasını bekliyorum açıkçası kendi adıma. Ee, o yüzden de elim sürekli sat butonunda, verileri sürekli inceliyorum. Sürekli gelen sinyalleri takip ediyorum. Sürekli içeride dönen parayı takip etmeye çalışıyorum. Soğuk cüzdanları takip etmeye çalışıyorum. Zincir üstü verileri takip etmeye çalışıyorum. Son dönemde takip edip topladığım her şeyde sat sinyali var. Bunu sadece bilmenizi istedim. Bu yüzden kısa ve acil bir yayına girdim. Teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Yarın yirmi üç sıfırda görüşürüz. Hoşça kalın dostlar.